Evet, değerli arkadaşlar, biraz önce biliyorsunuz basınç dayanım testleri ile ilgili bir videomuzu seyrettiniz. Şimdi biz yine aynı firmanın Avrupa standartlarına göre 771'e 1 standardımız Euronorm'a göre ürettiğimiz tuğlalardan bazılarını sizlerle paylaşmak istedik. Burada üretimden gelen bazı numune tuğlalarımız var. Farklı cidarlarda, farklı şekillerde, hepsi ayrı ayrı özelliklere sahip. Farklı yerlerde kullanılıyorlar. Taşıyıcı tuğlalarımız var. Yine yatay delikli tuğlalarımız var. Bakın burada bir ihracata kullandığımız ürün var. Yurt dışına ihracata gönderilen. Yine yığma veya burada gördüğünüz geçmeli mantolamaya uygun ürettiğimiz bir tuğla var. Yine taşıyıcı tuğlamız burada. İki tip. Biri taşıyıcı duvarlarda kullanılan, diğeri de yığma tuğla diye tabir ettiğimiz tuğla. Şimdi bazı videolarda seyrettik. Yani arkadaşımız böyle parmakladığı halde yani bunları böyle kırabiliyordu. Burada böyle bir imkan yok. Yani normal bir tuğlayı, kaliteli üretilmiş standartlarda bir tuğlayı parmaklayarak falan kırma şansı sahip değilsiniz. Biraz önce siz paylaştık. Yani 8,5 ton, işte düşey delikli ısı yalıtım tuğlalarında 25 ton, diğerinde 44-45 tona kadar yük taşıdığını gördük bu tuğlaların. O nedenle bunların öyle parmaklanarak falan kırılma imkanı olmaz. Zaten kırılıyorsa da bu tuğla kalitesiz bir tuğladır. Standart dışıdır. Üretimden çıkarılması gerekiyor. Yine başka bir arkadaşımız da bunları yere atarak kırıyordu, gördük. Fakat ben size şöyle bir test yapmak istiyorum. Çok basit bir şey ama en azından işin mantığını anlatmak adına. Şimdi su içmek istediğimizde cam bir bardak mı yoksa plastik bir bardak mı tercih ederiz? Bakıyoruz burada plastik ve cam bardağımız var. Peki bunu biz test edelim dediğimizde yere atıp kırarak mı test etmemiz lazım? Yani ille cam bardağı yere atalım, kırılıyor. Bu iyi değil. Plastik bardağı yere atalım, kırılmıyor. Bu çok iyi. Bunlar o zaman. Bunu mu kullanalım? Yani böyle bir mantık olmaz. Lütfen bu gereksiz testlere, gereksiz insanların yaptığı bu tür paylaşımlara lütfen dikkate almayalım. Biz bilimsel olarak yaklaşalım olaylara. Hepinize teşekkür ediyoruz.